Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben NEZ Gaming. YouTube'a yeni başlıyorum. Ve sizinle çok güzel vakit geçireceğimi düşünüyorum. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. İsmimi söylemeyeceğim. İsmimi ve yüzümü 10.000 abonede göstereceğim. İnşallah güzel olur. 10.000 abone, 10.000 aboneye geçeriz. 100.000 abone oluruz. Belki 1 milyon. Belki Enes Batur bile geçeriz. İnşallah öyle şeyler olur. Sizleri seviyorum. Şimdi gördüğünüz gibi Fall Guys oynanıyor ekranda. Sizinle bugün Fall Guys oynayacağız. Yeah. Bak sesini de ben yapıyorum. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Ben hangisi ya? Ha, bu. Aa! Ortadakine zıplayacak, kafa atacağım. Aa! Çık. Vaya! Kaybettik herkesi. Yani Fall Guys'ı da ilk defa falan oynuyorum genellikle. Çok oynadığım bir oyun değil Fall Guys. <clears throat> Bu arada sesimin kötü olduğuna bakmayın lütfen, biraz hastayım da. Bir de şeker. Bir önceki oyun için de 20. olmuştum. Yine 20. oldum. Güzel bence. Top 50'ye girmişim. Vay, kesin pembelerini. Çok. Yay. Bir neymiş? Şuna basayım da. Ay telif yemiyorum belki, tamam. Bu arada arkadaşlar ekipmanlarım daha gelmedi. Sipariş edeceğiz. O yüzden kulaklığımın mikrofonuyla konuşuyorum. İsterseniz eğer oda vlog çekebilirim. Odamı toparlamam lazım. İğrenç bu arada. Ama oda vlog da sayılmaz yani. Oda vlog çekersem çünkü yaşım, yüzüm, her şey belli olacak. Bilgisayar masa vlog olabilir mesela. Evet. Bu nasıl parkur ilk defa görüyorum. Hey! Geber lan.
Burada kalmam lazım. Burada kalmam lazım. Burada kalmam lazım. Burada kalmamam lazım. Burada kal. Aa, çok hızlı bitti. Grand Tower. Arkadaşlar bu arada bu kanal eğlence kanalı olacak. Yani oyun da oynanabilir, vlog da çekilebilir 10.000 aboneden sonra vloglar çekilecektir. Ondan sonra tepki videoları falan olabilir. Gülmeme challenge. O da 10.000 aboneden sonra çünkü yüzümü göstermem gerekecek. Ama short videoları gelebilir böyle maskeyle falan filan veya facecam'le bir şeyler yaparım, o da maskeyle falan olur. Yapılabilir yani. Bu nasıl bir oyun? Yemin ederim bilmiyorum. He, falan filan diyorlar. İngilizcem yok tabii. He. Bana İngilizcesi olan bir insan söyler misin? Ha, ölmüyormuşuz, güzel. Bence buradan dümdüz gideceğiz. İki dediğim hiçbir şey doğru gitmemesi bile. Aa! Hop hop hop. Ah be, geberdik. Aha, aklıma bir şey geldi. Kesin doğrudur. Değilmiş o. İkisi de mi yanlışlıkla? <laughs> Ciddi olamazsın sen. Bayıldık arkadaşlar. Adamlar kazandı. Lan. Abi kaybettik, geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Yok yok. Vallahi kaybettik sanırım. Aha! Kaybetmedim. <laughs> Adamlar bulamadı. Kaybetmedim. Hadi bakalım, kazanana kadar oynayacağız bu oyunu. Hop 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 hop. Yay. Bak sosis. Seni yiyeyim mi, ister misin? <laughs> Lan tavuk var lan burada. Gıt gıt gıdak, yumurtam sıcak. Hadi bakalım. Kazanan kazanıyor, geçmiş olsun. Kaybettim ki ben ama cidden güzel oynayamıyorum. Bir dahaki oynadığım zaman kesinlikle konsol getireceğim ya. Mouse, klavye zor zor.
Elime tuşu yok. Ben bilmiyorum ki oyunu. Aa. Bu neden bu kadar kolay oldu ya? Çok kolay bu. Hayır, hayır, bayılacağız. Hadi bir kişi daha gebersin. Yes! Kazandım. <laughs> Round over. Şimdi kazananlar belli oluyor. Tık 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 tık. 9 kişi kaldı. Ne yapacağız? Hocam. Aa, yine gıt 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 gıt. Gıt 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 gıt. Aha! <laughs> Aha, at adam. <laughs> Gıt adam. Gıt gıt gıdak. Gıt gıt gıdak adam. Gıt gıt. Elimi tutuyor. Koş koş koş. Ben kazanırım diye düşünüyorum ya. Ha, kafama geliyordu. Kazandı mı lan? Ciddi olamazsın. Kim kazandı? Nasıl? Sağdan mı gelmek gerekiyordu? Ya. Neyse, hazır kaybetmişken de bu videonun sonuna gelelim. Görüşürüz bir sonraki videoda. Bir sonraki videoda muhtemelen Roblox veya Minecraft olur. Bye bye.